Hepinize merhaba arkadaşlar. 40 yıldır video atmadığımı fark ettim ve böyle bir video çekmeye karar verdim. Şimdi ben sabah sabah Dubai çikolatası yapmaya karar verdim ve şimdi birkaç tane malzememiz var. Böyle şey, fıstık ezmem var, çikolatam var, Nutella, yumurta, şeker ve süt arkadaşlar. Şimdi ilk olarak çikolatayı şundan bıçakla içine doğru atacağız. Evet, ben biraz koydum içine. Biraz yarısını falan koydum herhalde şu anda. <laughs> Neyse. Şimdi yani bunların üzerine süt ekliyoruz. Birazcık daha böyle şey olması için, sıvı bir kıvam alması için. Ardından böyle üzerine yumurta kırıyorum. Hiç bitmez yumurtayı icat ettim. Neyse, yumurtayı kırdıktan sonra şekeri koyuyorum. Bu arada şu an iğrenç duruyor. Yani sıvı şu anda hiç karıştırmadığım için iğrenç duruyor. Ben bunu karıştırayım ya. <laughs> Karıştırmadan olmayacak sanırım. Şu an daha iyi görünüyor. Neyse, şimdi yarım saat sonra çikolata birazcık katılaşınca görüşürüz. Evet, ben yürüyüşe çıkmıştım. Şimdi bu yürüyüşten dönüp hemen çikolatamıza bakıyorum. Evet, biraz katılaşmış, biraz sıvıydı. Sonuç itibariyle şimdi yapmamız gereken şey, bunu buraya koyuyoruz, bu kabımıza çikolatamızı. Yani hazırladığım karışımı. Ve üzerine Dubai çikolatası için kullandığımız fıstık ezmesini de bir arada saçma bir şekilde koyuyorum. Siz daha düzgün koyarsınız. Böyle bir şey oluyor. Büyük oldu bu arada. Neyse, ardından bunu buzluğa atıyorum. 2 saat sonra görüşürüz arkadaşlar. Alarm kurmuştum. Şimdi hemen kızlarla birlikte oraya gidiyoruz. Evet teyze. Hemen çıkartalım. Evet, şimdi ilk ben kırdım.
Bu arada tadı gayet <laughs> güzel.
Şimdi bir kırıyoruz.
Teyze güzel kırıldı bu arada.
Evet, bu part buraya kadardı. Görüşürüz.